Hadi hadi hadi. Doğru antrenmana. Aferin.
Abi, futbolcu adama bile maç sonrası izin veriyorlar. Daha yeni kafesten çıktım ya.
Kardeşim izin falan yok. Kaburganın karşısına çıkacaksan profesyonel gibi hazırlanman lazım.
Tamam. Ya tamam da kasları da dinlendirmek lazım. Abi Allah aşkına gidelim protein bir şeyler yiyelim ya.
Bak oğlum, matkabı indirdim tamam. Ama kaburga bunların elindeki en profesyonel adam. Yani çalışmak lazım. Hadi bakalım, söylenme. Ağzın yerine kasların çalışsın. Hadi şınav, hadi geç. Bekle.
Oh.
Bekle. Aslanım benim be. Devam. Devam. Kalk. Barfix. Hadi.
Peki hoş geldin abi.
Sağ ol kardeşim. Devam. Hazır mısın? Aslan.
Ah!
Bu çok iyi hareket yalnız ha.
Yemek yiyebilir miyiz artık?
Bakacağız.
Güzel.